Keyifli bir hafta sonundan, bir cumartesi sabahından günaydın. Bugün 5 Kasım 2022 ve az sonra erken rezervasyon 4. bölümle ve 5 her şey dahil otelle karşınızda olacağım. Programa başlamadan önce hızlıca söyleyeyim. Lütfen bu videoyu paylaşın. Paylaşmayı unutmayın. Çünkü tatil konusunda kafası karışık olan, 2023'te artan fiyatlarla ne yapacağını bilemeyen çok fazla sevgili dostumuz var, sevgili vatandaşımız var. Onlara da yardımcı olmak adına kendi çevrenizde paylaşırsanız çok sevineceğim. İşte ilk 4. bölüm oteli. Geçmişte 3 tane otel yaptık. 15 tane. Bugün de 5 tane yapıyoruz. 20'ye tamamlıyoruz şu anda. İlk otel Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ta da erken rezervasyon başladı ve bir an önce karar vermek lazım. Güzel bir otele götüreceğim sizi. Gazi Magosa'ya. Gazi Magosa'da Salamis Bay Conti çok güzel bir oteldir. Lefkoşa Ercan Havalimanı'na 45 kilometre mesafede nefis bir otel gerçekten. Denize sıfır, plajı kum, denizi kum. Çok güzel de bir aquası var. Kıbrıs böyle kendine has çok özel bir yer. O yüzden gidip görmediyseniz görmenizi tavsiye ediyorum. Bir de sadece Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızla gidebiliyorsunuz. Pasaporta bile gerek yok. 25 metrekare park manzaralı bir odasında 6-11 Haziran'da 16.280, 11-16 Temmuz'da 19.800 ve 5-10 Eylül'de 18.000 lira fiyatlar. Bu fiyatları 4 Kasım Cuma günü, yani dün saat 16'da aldım. Hareket böyle borsa gibi çok hızlı hareket ediyor. Dolayısıyla siz baktığınızda aynı fiyatları göremeyebilirsiniz. Ama bir fikir olsun diye paylaşıyorum sizlerle. İşte ilk otel Salamis Bay Conti.
İkinci otel Bodrum'da ve Bodrum'un bana göre en güzel yeri, hep söylüyorum, Yalı Çiftlik'te. Hala yeşil, hala orman, ormanın içinde çok şık bir otel. Kendine ait özel bir koyu var. Bodrum Park Resort burası. Denize sıfır özel bir koyu var. Sığ bir denizi var. Plajı kum çakıl, denizi kum çakıl, bir akuası var. Üstelik kalış süresi boyunca ücretsiz bir gecede alakart hizmeti veriyor. Biliyorsunuz her şey dahil otellerde, alakart restoranlarda yemek yemeye kalkarsanız o zaman ekstra 10 euro ile 15 euro ile 30 euro arası kişi başı değişen fiyatlar uygularlar. İşte bir gece hediye ediyor size Bodrum Park Resort ücretsiz alakartı. Gerçekten çok sevdiğim bir oteldir benim. 18 metrekare club tarzı bir odasında 6-11 Haziran'da 19.838. 11-16 Temmuz'da 32.235. Dikkat, 12.000 liraya kadar fark var Haziran'la Temmuz arasında ve 5-10 Eylül'de 25.788. İki yetişkin, bir de 12 yaşına kadar çocuk dahil, her şey dahil 5 gecelik paket konuşuyoruz efendim. Buyurun, Bodrum Park Resort.
Yine Bodrum'dayız ve yine çok keyifli bir yer. Bu kez Torba'dan bir otel söyleyeceğim. Benim gençlik yıllarımda bu otelin adı Işıl Club'dı. Club ya da kulüp ifadesi otelcide tatil köyü manasına gelir. Yani böyle tek büyük bir bina değil de daha yaygın, küçük, alçak boylu binalardan oluşan bir alan, tatil köyü manasına gelir. İşte öyle bir yer zaten Işıl Club ama ismini Hilton'la birleştirdi veya Hilton markası o oteli aldı, öyle söyleyeyim. DoubleTree by Hilton artık oranın adı. DoubleTree by Hilton Bodrum Işıl Club Resort tam adı. Torba'da güzel bir haber. Bir kampanya yaptılar. 18 yaşına kadar iki tane çocuk ücretsiz kampanyada. Bir daha söyleyeyim efendim. 18 yaşına kadar iki çocuk aile odası satın alırsanız ücretsiz. Ben tabii en ekonomik oda fiyatlarını vereceğim. Aile odasının fiyatlarına ayrıca bakabilirsiniz ama çok bir fark yok. O yüzden hani bunu altını çizerek söylüyorum. İki çocuk birden ücretsiz. Denize sıfır, plajı kumçakıl, denizi kumçakıl. Ayrıca plajı platform olarak da girilebiliyor. Yani platformdan da denize girişi var. Tabii ki iskelesi var. Aquası var. Çok güzel bir spası var. Ben çok beğeniyorum yerini ve bu tatil köyü konseptini çok beğeniyorum. O yüzden tavsiye ediyorum. King Guest Room, yani King misafir odası diye tanımladıkları odada 6-11 Haziran'da 21.276 lira, 11-16 Temmuz'da 31.916 lira, 5-10 Eylül'de 30.639 lira. Bunlar dün 4 Kasım 2022 Cuma saat 16'da gördüğüm fiyatlar. Bugün 5 Kasım, umarım değişmemiştir. Siz izlediğinizde tabii ki değişmiş olabilir. Fikir olsun diye paylaşıyorum. İşte DoubleTree by Hilton. Bodrum Işıl Club Resort, Torba.
Ba ba da ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba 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 da ba ba. Ba ba da ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba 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 ba
Şimdi Kemer'e, Tekirova'ya gideceğiz. Bence Tekirova Kemer'in Kiriş'le birlikte en güzel iki yerinden bir tanesidir. Yemyeşil, arkasında Bey Dağları, şahane bir bölge. Ben böyle yeşil yerleri, yeşil yerlerde tatil yapmayı seviyorum. O yüzden sevdiğim bir otel bu. Club Hotel Phaselis Rose. Club Hotel Phaselis Rose Tekirova, denize sıfır, plajı kum çakıl, denizi kum çakıl. Çok güzel bir mini club'ı var. Hani altını çizerek söylüyorum. Çocuklar için mini club'ı çok hoş. Güzel bir spası var. Ana binasında kara manzaralı 24 metrekare bir odasının fiyatı 6-11 Haziran'da 21.139. 11-16 Temmuz'da 27.174, 5-10 Eylül'de 21.158. Dikkat ederseniz Haziran-Eylül fiyatları ile Temmuz fiyatları arasında ciddi farklar var ve bu gitgide artacak. O yüzden mümkün olduğunca bir tatil planlıyorsanız mümkün olduğunca erken planlayıp erken rezervasyon koşullarından istifade etmenizi öneriyorum. Buyurun Club Hotel Phaselis Rose Tekirova, Antalya.
Erken rezervasyon 4. bölümünün son oteli bu kez Side'den, Kumköy'den gelecek ve Kirman grubundan. Kirman grubunu çok anlattım, hep anlatıyorum. Çok beğendiğim bir grup. Özellikle 0-6 yaş arasındaki çocuk sahibi izleyicilerim dikkatle dinlesinler. Plajlarında, bu grubun otellerinin plajlarında bebekler için de 6 yaşına kadar çocuklar için de özel güneşlenme, gölgelenme alanı var. Yani güneşi kesen gölge alanlar var. Ayrıca bebekler için özel paketler sunuyorlar. Yani siz bebek bezlerinizi yanınıza taşımaya gerek duymuyorsunuz. Bu onların hizmetlerine dahil. Gittiğinizde size bebek bezi takdim ediyorlar vesaire. Dolayısıyla bu konuya özen gösteriyorlar. 0-6 yaş çocuklarla ilgili aileler bence dikkate alsınlar. Kirman Calyptus Resort and Spa bugünkü otelim. Çok güzel bir otel bu da. Kumköy Side'de plaja 450 metre. Sıfır değil ama çok hoş bir detayı var. Otelden kendi plajına, kendi özel plajına 450 metrelik o mesafeyi bir tramvayla geçiyorlar. Bir tramvay hattı kurmuşlar. Çok da nostaljik, çok da keyifli bir yolculuk oluyor. Yani böyle belirli aralıklarla ring gibi git gel şeklinde o tramvayla plaja gidip dönebiliyorsunuz. Çok çok güzel, hoş bir dokunuş bence. Plajı kum, denizi kum, kademeli derinleşiyor. Çok güzel bir akvası ve çok güzel bir spası var bu otelin. Kara tarafındaki standart odasından bahsediyorum. Deniz tarafında fiyatlar değişir, hep söylüyorum. 6-11 Haziran'da 25.290, 11-16 Temmuz'da 31.568 ve 5-10 Eylül'de 28.200 lira. Dün gördüğüm 4 Kasım Cuma saat 16'da gördüğüm fiyatlar umarım değişmemiştir ya da az değişmiştir. Buyurun efendim. Kirman, Calyptus Resort and Spa, Kumköy Side.
Hanımlar beyler, bu cumartesi günü erken rezervasyonun 4. bölümüyle karşınızda olmaya gayret ettim ve program bitti. Yarın pazar günü size çok sorduğunuz, çok beklediğiniz bir bölümle seslenmeye gayret edeceğim. Balayı otelleri anlatacağım. 2023 erken rezervasyon balayı her şey dahil bölümü yarın sabah sizlerle olacak. Beğendiyseniz esirgemeyin, abone olmayı lütfen unutmayın ve lütfen bu videoyu paylaşın. Kendinize iyi bakın. Sabah görüşmek üzere.